Arkadaşlar, Sevimli Güney'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle benim böyle bir resim dosyam var. Ben size resim dosyamın içinde ne olduklarını göstereceğim. Yaklaşık bir iki senedir ben bunun içinde biriktiriyorum böyle resimlerimi. Sizlere bugün onları göstereceğim. O zaman ilk resmimi çıkartıyorum. İlk resmim arkadaşlar böyle bir manken resmi. Manken gibi bir resim. Bunu arkadaşlar bir tane boyamada görmüştüm. Ondan çok hoş olduğu için çizmek istemiştim. Böyle yaptıklarımızı buraya. İkinci resmimiz arkadaşlar böyle bir at resmi. Bu benim ilk at resmim. Ondan sonra daha arkadaşlar hiç çizmedim. Ama öyle at çizme videosu gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burada da arkadaşlar böyle bir tane kız, böyle saçı önüne gelen bir kız var. Bir de arkadaşlar Survivor izlerken bir kişi eğlenmişti. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Bir kişi eğlenmişti ve ona üzülmüştüm. Böyle meşalelerini alıp gidiyorlardı. Onu çizmiştim. Burada da arkadaşlar Ramazan'a özel böyle bir şey çekmiştim. Burada bir şey yazıyor. Hazırlanmış ezanın okunmasını bekleyen küçük bir kız. Bu fotoğraf. Buradaki de Ramazan telaşı. Buradaki. Alttaki iftar vakti. Bu. Buradaki de iftar saatinde herkes evde. Böyle çizmiştim. Evet. Burada arkadaşlar bantla sabitlediğim bir tane resimler var birçok. İkisini böyle sabitlemişim. Ama galiba sabitlemem çok iyi olmamış. Bir tane böyle bir resim çizmişim. Buraya dediğim gibi ablalarımın ismini yazmışım. Yaren Kutlu, Betil Kutlu. Böyle. Burada da arkadaşlar böyle bir kız var. BTS yazıyor. Arkadaşlar ben hem ARMY hem de Blink olduğum için bunu söylemiş miydim bir videomda hatırlamıyorum. Hem Blink'im hem ARMY'yim. Ondan dolayı böyle bir şey çizmiştim. Blink'le de bir tane resim çizmiştim ama bu bunların arasında değil arkadaşlar. Böyle. Bir tane resim defterimiz var arkadaşlar burada.
Arkadaşlar ilk olarak burada bir küçük bir panda var. Burada da bir tane böyle 11 ile ilgili bir tane pasta var. Burada ben böyle bir at var. Adını unuttum. Milan başlıyordu. Bilenler yoruma yazsın. Arkadaşlar böyle bir tane kapalı birisinin resmi vardı. Böyle internette görmüştüm. Bunu gösterdim mi? Galiba göstermedim. Böyle bir dondurma resmi var. Çabuk bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle bir tane köpek evi var. Kemik var falan. Burada da adlarını unuttum. Böyle kanatlarını açıyorlar. Çok güzel oluyor. Tavuk kuşu. Tavuk kuşları var. Burada bir tane o az önce gösterdiğim kadının bu tarafa dönüğü var. Burada da erkeği var bu tarafa dönmesinin. Burada bir kalp var. Sizlere gelsin arkadaşlar o kalp. Burada böyle bir tane bir mankenden esinlenme resmini yapmıştım. Burada göğe ez çizecektim, çizememişim. Burada arkadaşlar böyle terasta oturmuş kahve içen bir tane var. Bu kadar. Sonra böyle bir tane kitabın başlığını beğenmiştim, çizmiştim böyle. Burada da böyle bir tane Instagram'da kız fotoğrafı görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Onu çizmek istemiştim. Eli biraz komik olmuş arkadaşlar, baksanıza. Ama bir şey olmaz yani. Burada arkadaşlar mutfak çizmiştim. Böyle girişten böyle giriyorsun. Öyle gösteriyor. Burada arkadaşlar şey yapmaya çalışmıştım. Şelale çizmeye çalışmıştım. Olmamıştı. Böyle ama orada saklıyorum. Burada gene bir resim defterim var. Burada arkadaşlar bir tane böyle çalar saat var. Ramazan defteri, resim defteri diyebiliriz. Çünkü Ramazan'da almıştım. Böyle bakın, Ramazan fidyesi dolu çalıyor. Sonra da böyle saksıda bir çiçek var, böyle yağmur yağıyor. Açacak, silgi, pirit. Açacak, pirit, kalem, silgi dedim. Kusura bakmayın. Kalem kutusu ve kalemler var burada da. Akvaryum var. Yanlış söylediysem kusura bakmayın. Burada da böyle bir tane erkek skuter'a benziyor. Ondan sonra tekrarlıyor zaten.
Böyle bir resimim var arkadaşlar. Böyle geleyim. Böyle bir resimim var. Böyle ayda iki arkadaş böyle uzanmış şey yapıyorlar. Böyle bir fotoğraf var. Sonra da böyle bir tane kız şapkasıyla şöyle yapmış bir fotoğraf var. Burada da bir tane koltukla sehpa var. Sonra böyle mini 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 bir tane oda var. Çok az arkadaşlar kaldı. Bir tane böyle silah hareketi yapan bir kız var arkadaşlar. Ve çok tatlı bir bebek var. Arkadaşlar bunu böyle boyamama, özel bir videoda boyamamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.